Dedene söyle oğlum.
Bak bak. Baba çekiyor baba, sen abiyle güleş.
Alamam, alamam, ben alamam. Sen al hadi, sen al.
Gel gel. Bak bir elimi öp bakayım, gel Tunan. Gel hele oğlum.
E benim oğluma kim ağladı?
Gel.
Oğlumu kim ağladı? Gel. Gel. Gel sen bana.
Kızım de Tunahan.
Ben, ben babanın kulağını çekeyim bir gel gel.
Bak şu deli kızı seyredip gel.
Baba kulağını çekeyim ben. Gel hele buraya. Benim oğlumu niye ağlatıyormuş? Niye ağlatıyorsun lan çocuğu?
Gel oğlum.
Gel be. Elini açarak. <laughs> Gel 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 gel. Şurada ne var bak.
Tamam gidelim o zaman, gel. Gidelim hadi. Ben alamıyorum, ben alamıyorum. Dedene söyle.
Gel bak gel. Alo. Alo.
Gel oğlum, gel ben alayım gel. Ver babası, ver.
Aa, bak bak kim?
Aha.
Gel oğlum gel gel.
Aha.
Git git dedenin yanına git bak bakayım.
Gel yanıma.
Alo dede yanda var öyle bak dedenin oradan bakak gel.
Gel buradan. Gel benim kucağıma otur. Gel buradan sen çeksin. Seni de çeksin baba gel.
Şey.
Benim yanıma gel oğlum gel.
What? Beautiful.
Tamam sen de gel buraya bak. Sen de gel.
Why? Beautiful. Never.
Teyze değil lan babaanne lan.
What? Never. Ay, dede. Never.
Gel bir yanıma.
Geliyor musun? Ben gidiyorum.
Tamam yeter, hepsini de fazla boşuna harcama. Çekersin. Hemen poz verme. Şu şeyi bırak, şunu bırak, şu küçük.
Hmm, Ömercan.
Bırak, şunu, şunu bırak.
Ne oldu oğlum öyle sen?
Bak babası ne güzel oldu. Babası ya.
Baba.
Efendim oğlum?
Baya ben aklımı giyeceğim.
İyi giy hadi giy. Ayakkabılarını gel, gel, gel hadi gel. Dike zaten, dike sen dike, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Götür eve götür.
Oo.
Yatıp yuvarlanma. Dur bir dakika, dur, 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 dur.
Baba.
Efendim oğlum?
O bana gelsin de bana baksın. Nasıl bir aklımda biçim görsün.
Alayım oğlum. Hadi giy ayakkabılarını bak orada hadi.
Az dur, az dur, az dur, az dur, az dur. Bak.
Orayı düştü. Kamyon.
Dur.
Ömercan sen ne oldun oğlum?
Kral.
Kral.
Prenses olmuş, prens olmuş oğlum, prens. Kral olmuş.
Merhaba Prens.
Merhaba babası. Hadi uzat elini.
Hadi Prens.
Anne.
Hani şu
Kamyon ne?
Salena'daki gibi he mi oğlum? Salena'daki şeyler gibi. Oh, dur lan.
Ve çanta gibi.
Evet. Bir, bak güzel bakayım bir gel. Benim elimi öp bakayım bir bak. Dedenin elini öp bakayım bir. Öp. Aferin. Ben de seni öpeyim. Dur, dur. Aferin oğlum.
Sen
Baba şöyle bir tuğ göster. Bak bak. Babacığım bak de. Bak bak bak.
Babacığım bak de.
Hop. Oks poks.
Tarafa gel gel.
Alamayacağım.
Lan annenin yanına gitsene oğlum.
Gelsene oğlum. Bak baban kamerada çekiliyor.
Geri gitme baba, geri düşersin. Geri gidersen düşersin baba.
Oğlum sen çekilmek istemiyor musun?
Ne?
Baba geri gidersen düşersin
E
Gidince bana bana.
baba.
tamam hadi git sen olmaz mı?
Kızım sen de çık ya.
Yok o çekilmek istemiyormuş, o utanıyormuş size.
Bizden utanıyormuş mu?
Büyüdüm ben. Miyim?
Büyüdün mü ki sen?
Hı hı.
Yok canım ya.
Büyüdüm.
Ne kadar büyüdün?
Hı. Baba bir versene şu gülü. Bak koluma.
Oo kocaman olmuşsun sen.
Baba.
Az dur bakayım, düzgün dur bakayım. Sen çok yakışıklı olmuşsun lan.
Çok yakışıklı.
Saçların maçların var ya böyle.
Evet, çok güzel oldu babası.
Böyle bunu alayım da.
Hı.
Vallahi çok güzel oldu.
Anne golf.
Ömercan da yakışıklı olmuş.
Evet.
Alata.
Aa bak Ömercan.
Bebek doldu. Bebek yarışı. Açın.
Tamam açacağız.
Tamam ben açarım oğlum, bekle.
Bana bedava.
Tamam sana da var. Ama kirletme oğlum Ömercan sakın.
Bedava.
Kirletirseniz parasını ödersiniz.
Ha?
Kirletirseniz parasını ödersiniz.
Kirletirseniz parasını ödersin.
Ömercan.
Bak bak babana bir bakar mısın? Baban seni çekiyor kameraya.
Anne, benimkini de açabilir misin? Benimkini açabilir misin?
Dikkat et tamam mı?
Hmm. Naylonlar niye? Bak.
Anne.
Naylonu.
Al onu yerden.
Tamam alacağım ya.
Al on iki dakika uçmasın ya. Peştire dolaşma ya.
Ya ağaçta bedava olacak. Ama lütfen ben. Ver.
Tersinden aç. Dökme ama.
Anne ağaç çıkarsa bedava oluyor.
Hı? Şöyle yapak oğlum. Babana baksana mı? Çok yakışıklı oldu değil mi babası? Kızımın saçını da Fatma teyzesi ördü baba.
Biliyorum. Biliyor musun?
Şöyle yapalım terlemişsin.
Ömer Can'a bak, çok kısa yakışmıyor. Ömer Can'ın alnı açık ya.
Baksana. Anne baksana.
O şeylerden yok.
Ne oldu? Gel bir yanıma gel, gel. Gel oradan kaç bakayım, buradan kaç.
Hayır.
Emi? Elbisesini ne yaptın onun?
He?
Elbisesini ne yaptın?
Şimdi annem de.
Terledi mi, çıkarttı mı? Oo, Ömer sana bak o da. Yorgun kral gibi geliyor.
Ama
Yorgun kral ağlama. Kral, kral ağlamaz.
Ağlamaz.
Ağlamaz. Krallar ağlamaz.
Ağlamaz. Ağlamaz. Gel bizim kralımız. Bize en
Anne. Anne bilgisayar anne.
Düt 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 düt. Gel gel buraya gel.
Bilgisayar anne.
Gel bakayım gel. Krallar ağlamaz, buraya gel.
Bilgisayar anne.
Gel gel. Gel dışarıda gezelim gel. Hayır hayır orada orada ben geliyorum. Ayakkabılar var orada. Dışarıda gezelim. Elbiselerini giy. Ayağına da çorap kalsın.
Ne var ne gezelim. Ne oldu? Ne oldu? Kahvaltı mı?
Hayır. Hayır.
Tuvaletin varsa gidiyoruz.
Hayır.
İşin varsa tuvalete yürü oğlum. Ha.
Dede, baba, beni çekebilir misin? Baba beni çekebilir misin?
Gel bir buraya gel, buraya gel de burada çeksin, gel.
Ben
Gel bakayım bir. <clears throat> Şöyle gel, gel sen bir gel ya.
bakayım.
Bak şu odunluğumuza doğru gidelim, oradan gel bakayım, gel. Tamam, gel oradan. Gel, babacığım geliyorum de.
Babacığım geliyorum.
Evet. Ağaçlarımıza bak, güllerimize bak de.
Arkamda güllerimize bak.
Bak buradaki ağacımız da güzel, gel. Bak gel bakayım. Gel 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 gel. Bak burada fazla şey yapma, şöyle kaybolma. Ha. Bak baba çeksin bizi. Ha şu bahçemizdeki ağaçlarımıza da bakak, üzümlerimize bakak.
Ben görüneyim, sen buraya bak.
Tamam tamam öyle de. Gel gel bakayım. Şu bisikletine bin de gel yürü. Bak bak bisikletine bin de gel hadi bakayım. Bisiklete bin gel bakayım hadi bakayım hop. Sen de onun arkadan git yürü. Sen de onun arkadan git şey var. Hadi bakayım. Arkadan git. Ömercan. Sen de gel bakayım. Gel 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 Tunan gel. Nazla. Ablası git şunu be. Nazlanma be. Gel oğlum gel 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 gel. Hadi hop. Aslanım be yürü. Yürü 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 yürü. Gazla. Gazla. Hadi hop. <laughs> Dön dön şöyle gazla. Hoppala. Dön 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 dön. Dön hadi bakayım. Ha.
Adayı ben.
Gazla. Gazla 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 gazla. Hoppala. Şöyle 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 şöyle. Geliyoruz babası, geliyoruz, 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 geliyoruz. Hoppala.
İkisini bir çekelim şöyle.
Bir çekiyorsun. Aa, Murat'ın işini Fenerbahçelilere bilmiş.
Diyorum ya doğuştan fanatik olmuş.
Aybüke mi?
Aynı, kızları da aynı, babası da aynı. Başım açık değil, çekme fazla.
Şey bebeğe çekiyorum sadece.
Bu torunuma.
Almadım
Bunları kim giydirdi, ben bunları istedim.
He.
Bir de derse
Biraz zor babası.
Şansı yok ki. <laughs> Fenerli olmuş artık.
Ahmet.
Ahmet.
Recep şeyi.
Dayı şimdi o Fener.
Alperen.
Ha.
Alperen. Ahmet onun adı ne? Adı ne?
Bebek.
Alperen.
Çukur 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 çukur.
Aa, Ömercan da çekti.
Bebeğin resmini çek bebeğin.
Ne?
Evet.
Hızlı çevirmeyelim yalnız.
Ablamız. <laughs>
Hızlı çevirmeyelim yalnız.
Yavaş, yavaş.
Tamam.
Tunahan'la bizi de çekiyorsun halası.
Hı hı.
Alperen Fenerliyse biz de Cimbolluyuz hem oğlum.
O da Fenerliyim diyor.
Cimbolluyuz.
Evet, siz orada tek başınıza kalıyorsunuz.
Cimbom bom.
Onu
Şunu al da sonra gidelim.
Cimbom bom.
Alıyor mu önlüğünü?
Ağzını aç da su doldu kızım.
Ahmet de Trabzonluydu.
Var mı daha?
Trabzon diye Ahmet.
Al, yok yok var, az sonra yedireceğim.
O da Beşiktaşlı.
Tamam öyleyse kalsın.
He? O